Merhabalar sevgili silah severler. Bugün elimde güzel, cici, küçük bir silah var. Çek, o zamanın adıyla, imal edildiği zamanın adıyla Çekoslovakya yapımı bir VZOR yetmiş, Made in Çekoslovakya, bin dokuz yüz yetmişlerin silahı. Öncelikle şarjörünü bir çıkartıp boş olduğunu, atım yatağında boş olduğunu beraberce görelim. Aslında şöyle şarjör üzerindeyken sürgüyü geriye kilitleyip baksak daha güvenceli olacak. Çünkü bu tabancalarda Walther P P P K'lar gibi bir sürgü içi dışarıdan görünmeyen bir sürgü kilidi vardır. Dışarıdan görmezsiniz ama gerden yukarıya çıktığı zaman sürgüyü geride kilitler son mermiden sonra. Evet, tabanca V Z yetmiş, e, VZOR yazıyor üzerinde. VZOR yetmiş, kalibre yedi altmış beş, Made in Çekoslovakya. Güzel bakılmış, e, güzel de boyanmış, menevişi yapılmış bir tabanca. bin dokuz yüz yetmişlerin tabancası. E, söylediğim gibi Walther, e, P P'lere son derece fazla benzeyen bir tabanca. Aralarındaki en büyük farklılık Walther, e, ve Kırıkkale platformunda tabancanın sökülmesi tetik korkuluğunun aşağıya indirilmesiyle olurken bu tabancada sağ tarafta bir düğme var. Bu düğmeye basılarak aynı şekilde sürgü en sondan yukarıya kaldırılarak sökülüyor. Beraberce sökelim isterseniz. Evet. Tabancanın iç, iç yapısı son derece basit. Ee, bir, e, basit geri tepmeli bir tabanca olduğu için yedi altmış beş dokuz, dokuz kısa tabir ettiğimiz dokuz on yedi gibi tabancalar, e, bir kilit mekanizması yok. Onun için oldukça sert bir geri getirme yayına ihtiyacı var. Geri getirme yayı da namlunun etrafında. E, bu tip namlunun etrafındaki geri getirme yaylarına dikkat etmek lazım. Genellikle bir tarafı dar, diğer tarafı daha geniştir. Dar tarafının namlunun dip tarafına ve de geniş tarafının sürgünün içine gelmesine dikkat etmek lazım. Bazen sıkı geçmedir. Evet, biraz evvel söylediğim gibi bir sürgü kilit mekanizması var. Dışarıdan müdahale edemiyorsunuz. Sürgüyü, şarjör yukarıya çıktığı zaman son mermide bu sürgü kilidi yukarıya çıkıyor, sürgüyü geride kilitliyor. Sonra yeni şarjörü koyduğunuz zaman sürgüyü elinizle geriye çekip tekrardan bırakmak ihtiyacınız var yeni mermiyi sürebilmek için. Şimdi tekrar, tekrardan toparlarsak tabancayı. Ha, şöyle söyleyeyim, bizim e, Kırıkkale'lerde e, ve Walther'lerde olduğu gibi bir e, atım yatağı dolu göstergesi yok bunlarda. Olmaması da iyi çünkü o bir arıza kaynağıdır daima. Ancak bir e, şey var. İğne blok emniyeti var. Tetiği sonuna kadar çekmeden iğnenin yolu açılmıyor ve de e, ileriye gitmiyor iğne.
Onun haricinde e, silahı tekrar topladıktan sonra göstereceğim bir emniyet, dış parmak emniyeti var. Yine toplarken işaret parmağımızla sıkı olarak basıyoruz. Aşağıya kadar indirip parmağımızı sıkıştırmamaya gayret ederek benim şu anda yaptığım gibi e, yerine takıyoruz. Şimdi e, silahı öbür tarafa kilitleyip döndüreyim. Namluyu sevgili kameramanımı göstermesin. Evet. Bu tarafta bir emniyet mekanizması var. Parmak emniyeti. Walther'lerde, Beretta'larda olduğu gibi sürgünün üzerinde bir e, ya da iki taraflı parmak emniyeti yok. Gövdeye almışlar emniyeti. İyi de yapmışlar. Çünkü sürgüye bir kalınlık yapmıyor. Burada kırmızı da göründüğü zaman ateş, e, görünmediği zaman e, emniyet e, kapalı pozisyonda. Dışarıdan yayına müdahale edebileceğimiz bir tırnak var. Bu tırnak aynı zamanda e, atım yatağında fişek olduğunda, hani demiştim ya, bir Walther'lerde olduğu gibi bir gösterge yok. Atım yatağı dolu göstergesi yok. Arıza kaynağıdır. Ama bu tarafında bir düğme var. Yani yayın öbür tarafı atım yatağına bir mermi girdiği zaman e, tırnak dışarıya çıkarak bunu da dışarıya çıkartıyor. Buradan atım yatağının dolu olduğunu e, elle ve gözle atıcının görmek imkanı var. E, sabit bir arpacık ve kırlangıç kuyruğu e, montajlı bir gez söz konusu ve tabancanın da üzerinde benim çok sevdiğim tarzda ışığın yansımasına mani olan bir tırtıl var. Ben Çek tabancalarını genellikle beğenirim, severim. E, bildiğimiz C Z yetmiş beş, yetmiş beş B'ler de çok güzel tabancalardır. Bu tabancayı da ben seviyorum. E, bir zamanlar bin dokuz yüz yetmişli senelerde, yetmiş dörtte bende vardı bunlardan bir tanesi. Sonra bir şekilde elimden çıktı. E, güzel, son derece düzgün atan, namlusu sabit olduğu için son derece düzgün atan bir tabancadır bu tabanca. Çok sevgili bir dostuma ait beylik tabanca. Şarjörü çıkartmadan sürgüyü geriye götüremeyeceğiz. Şarjörde eğer mermi olmuş olsaydı, ki mermiler cebimde, sürgüyü geriye çektiğimiz zaman şarjördeki dolu mermiyi, canlı mermiyi atım yatağına sürüp e, ateş etmeye hazır vaziyete getirecektir. Evet, güzel bir plastik kabzası var. E, iki parçalı arkadan dönüyor. Şarjörü parmak, küçük parmağı da koruyabilecek şekilde iyi bir kavramaya müsait. Güzel de bir iç kılıfı var taşımak için. Gayet güzel taşınası. yedi altmış beş çap artık e, pek enerji açısından pek tutulmasa dahi e, iş görecek icabında, Allah göstermesin, bir savunma durumunda kullanılabilecek bir tabanca. Bir bakalım tetik ağırlığı ne kadar? Ha, bir şey kilidi yok, şarjör kilidi yok. Yani şarjör olsa da olmasa da tetik düşebiliyor. Tekrardan bir kontrol edelim.
Ama double action'da benim gücüm yetmedi. Demek ki altı kilonun üzerinde bir tetik var. Bayağı sert, altı yedi kilo. Ama single action'da iki buçuk üç kilolar arasında bir tetik var. Demek ki double action kullanmak için bayağı güçlü olmak lazım bu tabancayı. Oldukça sert bir double action tetiği var. Yani çift hareketli. Yani Türkçesini söyleyeyim. Tek hareketli de gayet güzel ama çift hareketli de atıcıyı yoran bir tetik var. Biraz da ben sağ bileğimden bir sorun yaşadım son ayda. Elimin gücü çok azaldı. Onun için double action'da bayağı zorlandım çekmek için. Evet. VZOR V Z yetmiş. Beni sabırla izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler dilerim efendim.